Hoş geldin ağam.
Hoş bulduk.
Hoş geldin ağam, öpeyim.
Hoş bulduk. Sağ olasın. Efendim baba?
Ne oldu oğlum, konuştun mu Mehmet Ağa'yla?
Yok baba, yakalayamadım. Dün gece Antalya'ya dönmüş. Artık başka zaman konuşacağız.
Hayırlısı bakalım. Ne zaman dönüyorsun oğlum?
Bilmem, akşama dönerim herhalde. Birkaç şey daha var yapacağım. Gelirim zaten akşama.
Tamam.
Hoş geldin ağam.
Hoş bulduk Şivan. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Allah sizi bizi başladı.
Sağ ol.
Geçmiş olsun ağa. Allah sizi bize bağışlasın.
Sağ ol.
Buyur ağam.
Sensiz buraların tadı yok ağam. Herkes yolunu gözlüyor. Allah seni bize bağışlasın. Gelin ağam nasıl ağam? Bedirhan?
İyi, hepsi iyi.
Allah iyilik versin ağam.
İyi günler. Buyurun efendim.
İyi günler. Ben Sıla Genco. Zeynep Hanım'la görüşecektim.
Zeynep Hanım izinli efendim.
Benim kendisine acil ulaşmam gerekiyor. Cep telefonu kapalı. Ev numarasını alabilir miyim acaba?
Maalesef evden de ulaşamazsınız. Zeynep Hanım Mardin'e gitti. İsterseniz başka bir doktora aktarayım.
Mardin'e mi gitti?
Hayırlı günler Boran'a.
Sen nereden çıktın?
Tamam, teşekkür ederim.
Ne zaman geldin? Nerede kalıyorsun? Yer ayırttın mı?
Bakıyorum da Mardin'e gelince içindeki ağa canlanmış. Doğrudan sorguya başladım. Bak, ben Mardinliyim, tamam mı? İstediğim zaman gelirim. Ayrıca burada halletmem gereken birkaç iş vardı. Nüfus dairesinde falan. Senin burada olduğunu öğrenince gideyim dedim. Hazır ağamız oradayken bir şey gerekirse yardımı dokunur.
Ben burada olmasam da yardımcı olurlar.
Kalktım geldim bu sabah. Yer ayırtmadım. Akşamüstü dönerim diye düşündüm.
Hoş geldiniz.
E sen ne yapıyordun? İşinden falan alıkoymadım seni değil mi?
Yok yok. Çok uzun zamandır beklediğim bir şey yapacaktım ben de. Sen bitirince işlerini beraber gideriz.
Tamam.
Söyle canım.
Bir şey söylemeyeceğim. Sesini duymak istedim. Özledim.
Ben de. Ama az kaldı. Akşama döneceğim zaten.
Nasıl gidiyor Mardin? İyi misin?
Çok iyiyim. Hem de çok. Neredeyim şu an tahmin et.
Okuldasın.
Nasıl bildin hemen?
Çok güzel değil mi? Keşke ben de orada olsaydım.
Keşke Sıla. Keşke. Okulu hemen bildin ama yanımda kimin olduğunu tahmin edemezsin.
Sen söyle o zaman.
Zeynep gelmiş. Mardin'de işleri varmış. Burada da yalnız bırakmadı beni anlayacağın.
Aşk olsun Boran ya.
Tamam. Görüşürüz canım. Selam söyle.
Tamam canım.